Alo.
Ada. Ya saat geç oldu ama merak ettim seni. Ne yapıyorsun?
Yusuf çok mutluyum. Ev buldum. Şimdi bakmaya gidiyorum.
Nasıl ev buldun? Şimdi mi gidiyorsun bu saatte?
Evet. Adam aradı, çağırdı. Ben de bakmaya gidiyorum.
Ya bu saatte ev mi gösterilir Ada? Hem sen niye bana haber vermiyorsun? Birlikte bakardık.
Yani ne bileyim, senin de işin vardır diye ben rahatsız etmek istemedim.
Ya olur mu öyle şey? Tamam sen şimdi gitme. Yarın birlikte bakarız, tamam mı?
Neden? Ama adam bekliyor.
Ya sen gitme işte. Beni dinle. Sen neredesin şimdi? Ben gelip alayım seni. Tamam. Tamam geliyorum ben.
Tamam. Ya sen şimdi niye bu kadar sinirlendin ki?
Ya ne demek niye sinirlendin ya? Şerefsize bak, gördü tabii yalnız kızı. Ya var ya bunların ağzını burnunu kıracaksın ha.
Şş, ya sakin ol lütfen.
Ya sen neden bana haber vermeden gitmeye kalkıyorsun? Beraber bakardık.
Seni rahatsız etmek istemedim. Zaten başına bir sürü iş açtım.
Olur mu öyle şey ya da ya? Hem sen neden Nagehan ablanın yanından çıkmak istiyorsun?
Öyle gerekiyor çünkü.
İstemediler mi seni? Ağır mı geldin iki günde?
Öyle değil. Onlar bana bir şey demediler. Ben kendim istiyorum gitmek.
Haklısın. Başkasının evinde olmuyor tabii. Konser var herhalde.
Kalbinin şarkılarını biliyorum.
Sever misin?
Hı hı.
Bir bilet alalım, gireriz.
Gerçekten mi?
Evet.
Olur.
Sen beni bekle burada.
Tamam.
Kalmamış bilet.
Ayıp etmişim, kaybetmişim her güzel
Hay Allah. Ne güzel sana moral olacaktı.
Olsun, önemli değil.
şeyi kırıp dökmüşüm.
Yürüyelim mi biraz? Hem kafan dağılır.
Ben çökmüşüm, ben çökmüşüm.
Olur, yürüyelim.
Hadi.
Denizin bittiği yerde sahil evleri. Ben biterim, sen başla ey sevgili, ey sevgili, ey sevgili. Gittiğimde eşyalar evde kalsın. Onları kim alıyorsa onlar alsın.
<clears throat> Yusuf Bey, biletinizi alabilir miyim?
Onlar alsın, onlar alsın.
Bilmiyorum yanıtları, sormadım ki ben soruları.
<clears throat> Buyurun.
Kayıp hanım
En ön sizin.
Hı?
nasılsınız? Ah ne çok kırıksınız.
Teşekkür ederim.
Kim dedi her şey yoluna girecek diye? Kayıp hanım nasılsınız?
<laughs>
Ah ne çok kırıksınız. Kim dedi her şey yoluna girecek diye?
Biliyor musun? Bu benim geldiğim ilk konser.
Benim de.
İnanmıyorum. Ya sen bunca zamandır İstanbul'da yaşıyorsun. Hiç konsere gitmedin mi? Peki böyle barlara falan gidiyor musun? Yani eğlenmek için.
<laughs> Yok. O işleri bizim Fırat sever.
Ya çok güzel değil mi?
Konsere gelmek çok güzelmiş ya. İyi ki geldik.
Evet. Eğlenmek için falan ne yaparsın?
Ben İstanbul'a geldiğimden beri çalışmaktan başka bir şey yapmadım ki.
Hep böyle zor mu bu şehir?
İstanbul'a ilk geldiğimde dolmuşla karşıya geçiyorum. Hani bu sarı dolmuşlar var ya. Neyse işte. Tam köprüye geldik. Zınk dedi durdu trafik. Ben de kafayı yaslamışım. Böyle manzarayı izliyorum. Büyülenmişim tabii. Ne muhteşem şehir falan diye düşünüyorum. Yanımda da bir amca oturuyor. Böyle bir şoföre bir çemkirdi. İşte şoför bey neden durduk? Niye akmıyor trafik falan diye. Şoför de aynen cevap verdi ama çok rahattı. Omuz silkerek yani. İntihar var amca dedi. Ben panik oldum tabii. İnsem mi, koşsam mı, yardım mı etsem falan diye düşünüyorum. Sonra yanımdaki amca aynen şöyle dedi. Atlayacaksa atlasın kardeşim ya, işimize geç kaldık. Benim böyle içimden bir şey koptu gitti sanki. Yani böyle tarif edilemez bir şey. Bir yanda muhteşem bir manzara, bir yanda intihar eden biri. Ben duramadım tabii. Hemen koştum gittim. Bir baktım gencecik bir kız.
Parmaklıklardan sallanıyor. Ama nasıl titriyor böyle yaprak gibi. Yani hem oraya çıkmış hem de korkuyor. Yaşamının sönmesi an meselesi böyle incecik bir çizgide öyle duruyor.
Atladın mı peki?
Atlamadım. Ben ona bir söz verdim. O da bana inandı. Tuttu elimden. Atlamadı.
Ne sözü?
Ona yardım edeceğimin, onu hiç yalnız bırakmayacağımın sözü. Ve kız bana inandı. Beni dinledi. Ama ben ona sözümü tutamadım. Ve ben gece ondan ayrıldım. Ona daha fazla yalan söyleyemedim. Daha fazla kandıramadım onu. Çünkü ben sana aşık oldum. Bugün o köprüdeki kız Nalan'dı.
Bak, bu sabah işe giderken çektim. Adını da inadına yaşamak koydum.
Ben de bunu sabah çektim bizim evin orada.